Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsmail Saymaz, Ahmet Eşref Fakıbaba'nın İyi Parti'den ayrılabileceğini öne sürdü. Sözcü yazarı İsmail Saymaz, İyi Parti kurultayına katılmayan Ankara Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba'nın istifa edebileceğini yazdı. Kurultaydan bir gün sonra Fakıbaba'yı arayan İsmail Saymaz, "Ben inanmadığım hiçbir görüşü savunmam" yanıtını aldığını aktardı. Saymaz, Fakıbaba'nın sözlerinden İyi Parti'den ayrılabileceği sonucunu çıkarıyorum, dedi. AK Parti'den istifa eden Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, 2022 yılında İyi Parti'ye katılmıştı. Birleşmiş Milletler'de grup toplantısı düzenleyen İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, konuşmasının öncesinde AK Parti'den istifa eden Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba'ya parti rozetini takmıştı.